Selam sevgili kardeşlerim. Öteden belli insanların zihninin aynı şeyleri kurcaladığını, aynı soruları sorduğunu, aynı düşünceler içerisinde olduklarını görüyoruz kitaplar okudukça. Normal, çünkü insan değişmiyor. Dünya değişmedi, insan da değişmedi. Değişen şey gelişen teknikle etrafımızdaki eşyalar yani. İnsan aynı, duygularıyla, cisimleriyle. Sevgili Peygamberimiz zamanında fakir fukara Peygamberimize gelerek "Ya Resulallah, zenginler sevabı aldı götürdü, bize bir şey kalmadı. Ne demek istiyorsunuz? Yani onlar da bizim gibi namaz kılıyorlar, onlar da bizim gibi oruç tutuyorlar. Fakat onlar bizden fazla olarak zekat veriyorlar, sadaka veriyorlar, sevabını hepsini alıp götürüyorlar. Biz bunları yapamıyoruz. Yani gönülleri öyle sevap işlemekte istiyor demek ki. Ne güzel insanlar. Peygamberimiz onların gönlünü almak için buyurdu ki, <clears throat> ben size bir şey öğreteyim, yaparsanız sevapta onlar gibi olursunuz. Öğret ya Resulallah. Her namazın arkasında 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber der. Arkasından La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz siz de aynı sevabı alırsınız. Sevinerek gittiler. Bir de sonra gene mahzun bir şekilde geldiler, dediler ki Ya Resulallah, evet, bunu zenginler duymuş, onlar da yapıyormuş. <laughs> Gene bizi geçti. Peygamberimiz bu Cenab-ı Allah'ın bir lütfudur. <laughs> Dilediğine verir dediler. Yetinmek lazım. Evet, sevap yollarını araştırmak lazım. Ne yaparsam daha fazla Rabbimin rızasını kazanırım, sevgisini kazanırım, daha fazla sevap alırım. Bunun için kaygı çekmek ve başarmak için de kafayı çalıştırmak, araştırmak, incelemek güzel bir şey. Ama değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu merhametlidir, adildir. <clears throat> Fakire fakirlikle imtihan ediyor ve mükafatlar veriyor. Zengine de zenginlikle imtihan ediyor, mükafatlar veriyor. Hangisinin imtihanı daha büyük? Bilemem ki. Bazen zengin diyesim geliyor çünkü mal sevgisi ve onu kazanma yolundaki çalma, balama insanı bir hayli ibadetten vesaire vazifelerden alıkoyuyor, meşgul ediyor. Ama Peygamberimizin bazı hadislerine bakıyorum. Mesela kâdel fakru en yekûne küfra, fakirlik neredeyse kafirlik olacaktı diyor. Neden?
Çünkü fakirliğin isyana götürdüğü var. Çok hususları biliyoruz yani. O bakımdan adamına göre değişip deyip işin içinden çıkalım. Evet, zenginin zengine göre imtihanı var. Ona göre de sevabı var. Fakirliğin ona göre bir imtihanı var, sabrı var. Ona göre de bir mükafatı var. Yani fakirler zenginlerden 500 yıl önce cennete gidecek diyor bir hadisi şerifte. Değerli kardeşlerim, dünyada yaşasak yaşasak 70, 80, 90, 100 yaşıyoruz. Bir ömür 500, bunun 100'ün 5 katı yani. Erken gitmek. Yani onlar mahşer yerinde 500 yıl beklerken fakir Müslümanlar çoktan cennete gitmişler. Bilemiyoruz. Bir gün Hazreti Osman Efendimiz'e bir fakir geliyor ve diyor ki ne mutlu size diyor. Çünkü bizim gibi namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, köle azat ediyorsunuz. Fakat bununla beraber tabi tasadduk ediyorsunuz, infak ediyorsunuz, zekat veriyorsunuz, köle satın alıp azat ediyorsunuz. Bir sürü iyilikleriniz var. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor, siz gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Evet diyor adam. Böyle düşünüyoruz. Yapmayın diyor. Allah'a yemin ederim ki bir kimsenin zorluk içerisinde bir dirhem vermesi, varlıklı birçok mala sahip insanın 10.000 dirhem vermesinden daha hayırlıdır Allah katında. Daha çok sevaptır diyor. Bunu anlatan bir sürü kıssa aklıma geliyor şimdi. Bazı meşhurlara senden daha zengini gördün mü demişler. Meşhur zenginlere gördüm demiş. Bir tanesi bir çobanı mesela misal veriyor. Çoban nere, kendisi nere? Hikayesi uzun. Geçelim şimdi, anlatmayalım. Belki başka bir sohbette onu anlatırız inşallah. Yani bir insan var, malının diyelim ki yarısını verse, çeyreğini verse, onda birini verse, %1'ini verse. Bir fakir düşünün. Maaşının onda birini verse bugün. Ama bir de öbür tarafta büyük bir zengin adam var. Sanayici, fabrikatör, efendim, çiftlik ağası. Bunun malının onda bir. Şimdi 20 bin lira maaş alan bir adam malının onda birini verecek olsa 1000 lira verecek. Onda birini her baba yiğit de veremez ama hadi 21'inde olsa 500 lira verecek.
Bir fabrikatörün maaşı kaça gelir, yıllık serveti? Onun onda biri veya 20'de birini hesap edin. 500 lira mıdır? 50 bin lira mıdır? 50 milyon mudur yani? Burada matematik sökmez değerli kardeşlerim. Burada Cenab-ı Allah'ın ihsanı, ikramı söker. Merhameti. Akıl mantık da bunu kabul etmez mi? Bir adamın malı az, az bir malından veriyor. Peygamberimiz sadakanın eftalini anlatırken sen sağlıklısın diyor, yaşayacaksın, ümit ediyorsun diyor, fakirsin de diyor, sadak olarak verdiğine muhtaçsın da, aynı zamanda nefsin de cimrilik yapıyor. Buna rağmen, bütün bu zorluklara rağmen sen sadaka veriyorsun. En kıymetli sadaka. Ama öbür adam mesela 50 bin lira veriyor, 100 bin lira veriyor, 1 milyon lira veriyor. Malının ufak bir parçasıdır yani. Hesaba vurursanız hesap meydanda. Malının tamamını verenle, yarısını verenle, değil mi? Ancak bir kısmını veren arasındaki fark. Sen ne verirsen Allah sana en az 10 misli daha fazlasını verir. Buna iman et, buna kanaat getir, buna güven yani. Hoşça kalın ve selam.